Wanted to.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bedava Mortis veriliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar Mortis'imiz oldu.
Bringer of doom.
Arkadaşlar sezon bittiği için böyle kutu verdi arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna girip Mortis'iniz yoksa hemen bedava Mortis alabilirsiniz arkadaşlar. Oraya kostüm çıktı.
I bring the flavor.
Arkadaşlar bir anda çok şaşırdım arkadaşlar ya. Pardon. Arkadaşlar bir dükkana bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar dükkandaki teklifler um, kötü arkadaşlar ya. Arkadaşlar hemen Mortis'i inceleyelim. Ama onu incelemeden önce arkadaşlar ilk önce bir yeni sezona bakalım. Yeni sezon Mortis sezonu arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu yüzden verdiler arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu farklı bir amaçla açmıştım ama bu bir anda önümüze çıktı arkadaşlar. Mesela arkadaşlar benim videoyu açma amacım arkadaşlar, sizin kaç tane ünvanınız var diye soracaktım arkadaşlar. Benim üç tane ünvanım var arkadaşlar. Rip ünvanı bütün herkese verildi arkadaşlar. Ben genelde Abirimo'nun ünvanını kullanıyorum arkadaşlar. Abirimo ile Kenji'nin ünvanı var bende. Arkadaşlar hemen Mortis'i inceleyelim.
Your soul is mine. You have been bested. Creatures of the night. Mortis, bringer of doom.
Arkadaşlar sekiz seviye yapabildim anca Mortis'i.
I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar um, kostüm alacak maalesef param yok arkadaşlar şu anlık. Aa arkadaşlar şunu alabilir miyiz acaba?
Bringer of doom.
yirmi altı elmas lazım arkadaşlar, alamıyoruz. Mesela arkadaşlar bir savaş topu V S'sine girelim. Arkadaşlar ben Mortis'i ilk defa denemiyorum. Ben Nus Brawl'da oynuyorum arkadaşlar. Nus Brawl'da e, ben Mortis'i milyon kupa yaptım arkadaşlar. Nus Brawl hesabını da bir sonraki videomda paylaşırım.
Bringer of doom. I'm mortified.
Arkadaşlar ya otobasın için öldük. Otobasın arkadaşlar.
I bring you the gift of darkness.
Rock is ready to rock.
Ama oynamasını biliyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Özellikle karakterler
Boy, I'm mortified.
Şimdi oynarsın, ısrarla oynarsın. Biraz biliyorum da gol yedik arkadaşlar. Arkadaşlar bu adamın ismi yok.
Mortis, bringer of doom.
Arkadaşlar hemen
Dashing romantic.
Yani oradan ilk killimizi çektik arkadaşlar ultiyle.
I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar şuradan kaçsak iyi olur. İkinci kill de bizden geldi arkadaşlar. Ve Mortis'le kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar um, bir haberlere bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar aa, İngilizce gözüküyor bir anda. Arkadaşlar bu sayaç ne? Ha. Arkadaşlar şimdi ben size hemen açıklayayım. Burada arkadaşlar elli milyon kilo aldığımızda veya elli milyon kez öldüğümüzde ödüller var arkadaşlar. Mesela elli milyon kill mi aldık arkadaşlar? beş tane star hediyesi. Öldüğümüzde de aynı arkadaşlar. yüz milyon killimizde bu simge veriliyor. yüz milyon kez ölümümüzde iki tane ölü kutu veriliyor arkadaşlar. iki yüz milyon kez öl öldürmede bir tane efsane veriliyor arkadaşlar. Veya iki yüz milyon kez ölmede Mortis'in hiper şarjı veriliyor. En sonunda arkadaşlar zaten anlatmama gerek yok. Siz anladınız arkadaşlar. Yine de anlamayanlar için anlatayım. Yine üç yüz milyon öldürmede bu simge veriliyor ve üç yüz milyon ölümde bu simge veriliyor. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız çok büyük arkadaşlar. Bay bay.